Bir gün yine okuldan çıkıyoruz kızlarla. Lise sondayım o zaman. Ondan sonra kızlar çağırdılar gel bak seninki gelmiş diye. Bir gittim Mürsel orada. Bisikletin üstünde böyle tekerlerin yanında iki tane daha küçük teker var.
Hayır ya.
Sürmeyi bilmiyormuş ya. Herkes var ya, krize girdi böyle.
Ay kıyamam ya. Çok romantik. Rezil olmayı bile göz almış. Abim.
Sen rahat konuş, ben çıkayım.
Efendim abicim.
Zeynep, bacım. Ne yapıyorsun? İş buldun mu kendine?
Abicim, şimdi KPSS soruları çalındı ya. Çalanları mağdur etmemek için <laughs> hepimizi mağdur ettiler. Yok abicim ya. İşmiş yok. Kös kös oturuyorum.
Ne geveliyorsun o zaman? Neyse, gerginim içeride sıkıldım. Ya ben de işsizim. Neyse, sıkma canını sen.
Oğlum kocaman adam oldunuz. Ne bu böyle? Dönmüyor mu tesbih her daim?
Vallahi Demir abi içimde bir stres var. Yani bir of çeksem karşıki dağlarda kayak tesisi hasıl olur.
Oğlum ne demişler? Çek döner, senet döner. Üstüne oturursan sepet döner. Senin gönlüne bir takla lazım her daim.
Konuş sen öyle, konuş. Konuş bakalım. Aha. Ah, Katip abi. Alo. Ya ben de tam bir genel laf çıksa diyordum, sen aradın Katip abi. Vallahi kaynanan çok sevimliymiş.
Bilal, Zeynep'i de al görüşe gelin bugün. Bekliyorum.
İlk görüşe Zeynep'i de al getir dedi Lala. Anlamadım ne oldu ya? Zeynep'in bu sefillerde kaldığı kulağına mı gitti nedir? Yani eğer kulağına gittiyse benim de kulağımı ihfal eder. Ah. Tedirginlikten kalçam seyirdi. Yürü Lala.
Bilal, Allah senden razı olsun kardeşim. Kardeşime evini açtın. Ama bu kız kendi işinde namusuyla çalışmalı. Sizin elinize bakmamalı artık.
Tamam abicim merak etme sen. Ben en kısa zamanda bir iş bulacağım.
Bugün bu kızı arayıp işsiz olduğunu öğrendiğimde bu benim parmaklarım demir parmaklıklardan daha demir oldu. Kas katı kesildim başkasına muhtaç oldu diye.
Abicim lütfen el aleme muhtaç olmadı ki geldi bize muhtaç oldu. Şimdi fakir fukaraya muhtaç olsaydı maazallah faydalanırlardı bu kızdan.
Bilal! Seni hastalıktan, ölümden, zulümden kurtardım. Herkes hapishanede koyun sayarken sen mal mülk sayıyordun. Versene kardeşime bir iş.
Tamam abi. Gelsin bizim beyaz eşyacı da işe başlasın. Zaten benim de bir bayan elemana ihtiyacım var yani. Şimdi dükkana çeyiz almaya gelen genç kızlarla pek iyi geçinemiyorum ya. Küçük beyaz eşyaları gözlerinde çok büyütüyorlar. Bilmiyorum, ilk gece korkusundan olabilir.
Ya olur mu abi ya? Ben eczacıyım. Kapı gibi diplomam var benim.
Kapıdan girilmiyor işte bacım. Azıcık idare et, üzme beni.
Görüş bitti, herkes koğuşlarına.
Sağ olasın Bilal kardeşim, gene çözdüm meseleyi. Kardeşim sana emanet.
Abi. Bana bak Bilal abi. Bir daha ebeveynlerim beni sana yönlendirmeye kalkarlarsa ben de seni abime yönlendiririm, haberin olsun.
Zeynep'ciğim, güzelim orası evde, burası dükkan. Haftada bir gün annem gelir, okunmuş bir boxer koyar, bahtım açılsın diye. Açar bahtımı, giydirir, gider. Başka bir action yok yani. Buyurun.